Geçtiğimiz sezon Alanyaspor'da başarılı bir grafik çizen ve kulüp tarihine geçen 45 yaşındaki teknik adam Erol Bulut, Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. Ailesiyle yurt dışında kısa bir tatil yapan Bulut İstanbul'a geldi. Sarı lacivertli takımın yakın zamanda resmi açıklamayı yapması bekleniyor. Sezon sonu Almanya'da ailesiyle tatil yapan ve bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelen Erol Bulut, eşinin uçakta tansiyonu düşmesinden dolayı havalimanı ilk yardım bölümüne geçti. Burada gerekli muayenesi yapılan Erol Bulut'un eşinin herhangi bir sağlık sorunu olmamasından dolayı alandan ayrıldı. Bulut, Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü göreviyle ilgili yaptığı açıklamada, "Teşekkürler, zaten birkaç güne açıklama yapılacak. Şu anda bir şey söylemeye gerek yok" dedi. Erol Bulut 30 Ocak 1975 tarihinde Batı Almanya'da dünyaya geldi. Defans pozisyonunda görev yapmış Türk milli futbolcu ve teknik direktördür. Yunanistan'da Panionios ve Olympiakos maceraları yaşadı. 2007 ve 2008 sezonu başında Ukrayna'nın Metalurg Donetsk takımına transfer oldu. En son Süper Lig ekiplerinden Alanyaspor'u çalıştırmıştı. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de Aytemiz Alanyaspor'da görev yapan Erol Bulut, ligi 5. sırada tamamlayarak büyük bir başarı yakaladı. Öte yandan Ziraat Türkiye Kupası'nda takımın başında finale kadar çıkan 45 yaşındaki çalıştırıcı Alanyaspor'un tarihindeki en parlak dönemi imzasını attı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.